Sinema kaldıysa.
Sizden de bir iki cümle, hem sinemanın içinde bulunduğu durumu, o zamanki şartları arkadaşlarınız dile getirdi. Siz Cüneyt Arkın'la ilgili konuşun.
Tabii Cüneyt Arkın'da çok ilgili şeyler var. Bir seferinde hiç unutmam. Ben bir tarihte İngiltere'de bulunmuştum. İzine döndüğümde Cüneyt Bey'le bir filmde çalışmamız icap etti. Orada da bir hamam sahnesi vardı. Hamamda başımda benim bir nargile kırılması lazımdı. Nargileyi de şekerden mumdan yapmışlardı. Yalnız hamamda çalıştığımızı unutmuşlardı galiba. Mumla şeker hamamda yumuşadığı için kavga sahnesinde Cüneyt Bey sinirle alıp nargileyi burada kafamda kırması lazımdı. Fakat <laughs> nedense bir aksilik, nargile bir türlü kırılmıyordu. Her vuruşta buramda biraz tepecik oluyordu. Ondan sonra evet, aşağı yukarı 5-6 sefer çektik.
Yani kırılana kadar başınıza vuruyor nargile.
Sahneyi çektikten sonra benim buramda böyle bir tepecik oldu. Hatırlıyor musun Cüneyt Bey? <laughs> Ondan sonra İngiltere'den benimle gelen arkadaş dışarı çıktığımda, abi dedi, ne oldu sana böyle? Dedim vallahi sokma. İşte bir kavga sahnesi çektik Cüneyt Bey'le. Bu hale geldik. Nargileyi kıramadı ama kafamızı kırmaya çalıştı. <laughs> Öyle bir anımız var. Çok güzel.
Evet.
Bunun haricinde tabii şimdi Türk sinemasıyla ilgili konuşulacak çok şeyler var.
Hı hı.
Bugün kahpe Bizanslar, eşkıyalar yapılıyorsa bizim eski Türk sinemasından esintilenerek, onları esinti alarak yapıyorlar. Bizim eski Türk sineması olmasaydı bugün kahpe Bizanslar olmazdı, eşkıyalar olmazdı.
Eşkıya ve kahpe Bizans dediniz.
Tabii bunların hiçbiri olmazdı.
Cüneyt Bey, bu ne diyorsunuz Bizans meselesine, kahpe Bizans meselesine?
Şimdi Eşkıya çeken yönetmen şöyle bir sahne çekiyor. Orada iki baş oyuncu vardı biliyorsunuz, Uğur'la şey. Giriyorlar, tak tak ateş ediyorlar ve gangsterler vuruyor işte, bu fünyeler patlıyor falan. Sanıyorum bir 20 kere falan çektiler. Silahlar Amerika'dan gelmiş. O işi yapan da Türk değil, Amerikalı. Ve onların tekniği çok gelişmiş. Silahın tetiğine bağlıdır o. Tetiği çektiğiniz zaman elektrik oraya gidiyor, anında patlıyor. Fakat adamlar düşemiyor. O yönetmeni hiç unutmuyorum, şunu söylemiştir. O demiştir, şu Türk sinemasını şey yapıyorsunuz. Hep kınıyorsunuz, küçük görüyorsunuz aydınlar ve de sizler. Onları, o Türk sinemasının o insanları bunu o kadar güzel yaparlardı ki biz Amerika'dan adamlar getirip milyon dolarlar veriyoruz. 3 tane fünye silah patlatamıyoruz, iki kişiyi öldüremiyoruz. Hiç unutmam, o bende vardır. Onu. Ben Türk sinema belgeselinde de onu kullandım. Senin kafaya gelince, sen çünkü <laughs> onu hak etmiştin.
Çok kalın bir kafa.
<laughs> Abi ben sana İngiltere'ye gitme dedim, gittin. O kafanın şişmesi gerek.
Yokluk içinde çekiyorsunuz.
İkinci film.
Ben acıtmak ister miyim canını? Ama o sahnenin çekilmesi gerekiyor. Bir şey yapmışlar, bir nargile yapmışlar.
<laughs> Nargile kırılmıyor.
Tutmama imkan yok. Nargileyi tuttuğum zaman bir yeri kırılıyor. Bir şey elimde kalıyor. Öyle bir felaket. Ama İranlarla Antalya'da çektiğimiz, co-prodüksiyondaki o çektiğimiz şeyleri hatırlatsana.
Tabii tabii. Büyük Yemin.
Yani onu da anlat o zaman.
Büyük Yemin.
Kahpe Bizans'a gelince ben şunu savundum. Bu tür filmler bizim ulusal bilincimizi, yani milli idrakimizi, milli değerlerimizi idrak etmede yozlaştırma yapıyor dedim. İncitiyor bunları dedim. Bakın bizim Türkçemiz bitti. Biz tam anlamıyla Türkçe konuştuğumuzu söyleyebilen bir adam çıksın tartışırım. Bizim Türkçemiz bitti. Biz İngilizce karışımı Türkçe konuşuyoruz.
Evet.
Bir milletin var olması hangi sebeplere bağlıdır? Bir dilidir.
Hı hı.
İki medeniyeti, kültürü ve üçüncüsü tarihidir. Bir millet bu üç değerle var olur. Dilimizi kaybettik. Kültür diye bir şey tartışırım. Var mı yok mu? Kültür gitti. Başka bir kültür geldi. Pop kültür, kitle kültürü. Yani bir kıymeti harbiyesi olmayan, derinliği olmayan, herkese hitap eden, alınıp satılabilen, mal haline gelen kültürümüzde medeniyeti. Kala kala elimizde bir tarih kaldı. Ki bugün Türk gençliği tarihini gerçek anlamda biliyor olsaydı kendini biliyor olacaktı. Kendi değerini, kendi sorumluluğunu biliyor, amacı olacaktı.
Kahpe Bizans, Kahpe Bizans bu tarih bilincine darbe.
Neden gençler biz biraz sıkıştık, iş bulamıyoruz, Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye kaçıyoruz diye feryat ediyorlar? İşte bu ulusal bilinç.
Evet.
Bu tür filmler, tarihi filmler ulusal bilincimizi bizim canlı tutar.
Hı hı.
Onun aksi yapılanlar da ulusal bilincimizi, yani milli değerlerimizi, milli bilincimizi, idrakimizi törpüler, yok eder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.